Sen kaç yaşında evlenmiştin Mehmet Ali?
Abi ben 25 yaşında evlendim.
Tam zamanıydı diyorsun.
Aynen abi, benimki zamanıydı. Evlilik güzel bir şey abi.
Öneriyorsun. Kaç yıllık evlisin?
Genç, ben 3 yıllık evliyim abi.
3 yıllık.
Yolun başındayız abi ama tavsiye ederim gençlere yani.
Kardeşim.
Doğru insanı doğru kişiyi bulduktan sonra tavsiye ederim Yılmaz abi.
Çok güzel. Çok doğru. Çok güzel konuştun.
Sizi burada görmekten gurur duyuyoruz. İyi ki geldiniz yani tanıtımlardan dolayı bizim bu köyün Katköy'ünün her sene olduğu, her yıl olduğu Yaprak Festivali, köyümüzün ürünlerini yani tanıttığın için, Tokat'ın ürünlerini tanıttığın için ayrıyetten sana çok teşekkür ederim yani.
Allah razı olsun değerli kardeşim. Çok teşekkür ederim.
İzleniyorsun, takip ediliyorsun. Yani bunlar güzel bir şeyler abi.
Allah razı olsun.
Tokat'ın yöresine olsun, şeyine olsun yani. Geldiğinden de yani çok teşekkür ederiz abi. Yani senin tanıtımın helen çok izleniyor, çok güzel abi. Böyle gitmesini istiyoruz yani Yılmaz abim.
Vallahi Çok teşekkür ederim.
Tekrardan hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler diliyorum.
İyi ki geldiniz abi. Teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun diliyorum.
Bekleriz Yılmaz abi.
İnşallah. İnşallah çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.